Evet, şimdi biz ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz değil mi Eda?
Yok.
Kuleni tamir ettik, değil mi? Yemeklerini bitirdiler mi hayvanlar? Hı? Ay düştü. Onu hemen hastaneye götürmeliyiz.
Hayır, bu, buna bir şey olmuyor. Orada ciddi var.
Ne var?
Ciddiyoruz buradan.
Ha, zıplıyor.
Hı hı.
Ben de onu düştü sandım. Aslan kardeş iyi misin?
İyiyim.
Hmm.
Aa.
Aa, ne kadar akrobasiksin ya. Akrobatik gösterileri varmış bu aslanın. Hmm. Ne yapıyoruz? Aa, o onun ama annenin pastasıydı o.
Tatlı. Ah.
Ben daha pastamı bitirmedim ki. Sen benim pastamı bitirmeden neden aldın? Hı. Başka ne oyuncaklarım var?
Şimdi arkadaşın olsun istiyor musun?
Evet. Bana arkadaş getir.
Var, var sana arkadaşım.
Bu benim kardeşim olsun. Merhaba.
Merhaba. Senin ismin ne?
Benim ismim Boynuzlu Mavi Pony. Senin adın ne?
Ay ben ben yapmışım.
Ne olmuş?
Ben yapmışım.
Banyo mu etmişsin?
Hı hı. İşte tabii.
Islaksın, saçlarını kurutmalısın. Hava bugün yağmurlu. Tamam mı? Aa, gel beraber kurutalım mı saçlarını?
Hı hı.
Hadi kurutalım. Ben senin için hmm, kurutmalık havlu bulayım, olur mu? Hmm. Bakalım burada havlu diye ne kullanabiliriz? Hmm. Bak, aa, Cicibello'nun kıyafeti buradaymış.
Hayır, bu büyük size olmaz.
Olmaz mı?
Hı hı, o büyük.
Hmm, ama kardeşimin saçlarını neyle kurutacağım ben şimdi? Bak, aa, tarak var.
Hı hı. Bak.
Hadi, hadi onun saçlarını tarayalım mı?
Hı hı.
Hadi tara bakalım saçlarını. Aa, aynı zamanda kurutuyor. Çok şanslı.
Ay, sen de tut.
Tamam, ben de kurutayım. Tutayım şuradan şöyle.
Tamam. Oldu.
Oldu mu?
Şimdi
Hı.
Tamam.
Ay ne güzelmiş yeşil taran. Benim de saçlarım olsaydı keşke, ben benim de tarardım. Ama benim saçlarımı biz fazladan kesmişiz. O yüzden uzamıyor. Hı.
İfade deyince şimdi tasını uzatır.
Bu saçları sonradan kuaförde mi yaptın kardeşim? Çok güzel olmuş.
Hadi bütün.
Hı, nereye gidiyoruz?
Şimdi senle birlikte size oyuncak alacağız.
Hı hı. Tamam alalım, hadi gidelim.
Evet, bu araba biniyoruz.
Bu arabaya sığacak mıyız peki?
Evet. Başla araba.
Bu adam. Bence sen öbür arabaya getirmelisin.
Ah.
Büyük vardı ya hani. Kocaman olan. Kasasında bizi gezdiriyordun. Kardeşimle bizi de gezdir. Evet bu. Harika. Ay, ay yanlış bindim ya. Şurada beli bekleyeyim. Heh. Tutunayım şöyle. Aa düştüm. <laughs> Beni de düşürdün kardeşim, dikkatli ol. Ben ay. Şöyle koyalım. Hı.
İyi.
Bak ayaklarını buraya koymalısın. O zaman düşmezsin. Yardım edeyim. Evet.
Gidiyoruz.
Hadi güle güle.
Gidiyoruz.
<laughs> Uçan araba mı bu?
Ya kardeşim geldik ya. Hadi inelim.
Bir de hayvan dostlarınızla tanışalım. Hadi gelin. Gel bakalım.
Ne? Tamam diyoruz. Yok.
Burada bizim bir de kocaman kulemiz var. Hadi burası bizim otelimiz, tamam mı? Hayvanlar burada vakit geçiriyorlar. Hadi gel.
Ben başka şuraya gidiyorum.
Başka kuleye mi gidiyorsun?
Buradayız.
Tamam.
Ay.
Ay.
Hadi. Aa, burası ne güzelmiş. Gel tamam. Anlatayım. Ay tamam. Bundan bize önce oynayacağız.
Hmm, oltanda mı var senin?
Eh. Geldim.
Hoş geldin otelimize. Kocaman bir otelimiz var. İçinde de yok yok.
Bak size ne aldım.
Ne aldınız bakalım? Çok merak ettim.
Önce sabun aldım. Şuna bir. Hadi yıkayalım. Bak.
Onunla mı yıkıyorsun?
Hı hı. Hı. Burası. Anneciğim ben bizim bana öğretir misin? Tamam öğretirim. Tamam. Ama ilk ortasını tutayım.
Sonra da kendi saçlarını tara, olur mu?
Hı.
Eda,
Şimdi tutayım. Ne?
senin saçların da dağılmış sanki. Oldu mu?
Hı hı. Bak sade sade. İyi, tamam. Ay ben de sevmiyorum ki.
Gıdıklanıyor mu yoksa? Sanırım çok gıdıklanıyor o.
Ben bu sabundan sevmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> Ay, kimi?
Hı.
Hı.
Minnacık saçı varmış, onu da tara. Acıtmadan tara ama. Evet, aferin. Bak büyüyecek mi onlar acaba?
Bir de tarıyorum. Şöyle.
Bir de tarıyoruz.
Evet, tara bakalım.
Evet, şu tarıyoruz.
Oldu mu?
Hazır bu.
Hadi onları bindir şimdi arabasına, geri götür. Ben sana yardım edeyim.
Verdim mi bir?
Takayım şurasını. Hı.
Anne basit yapalım bana ya.
Yapalım. Başka kule yapalım hadi.
Çünkü babaların içinde değil mi?
Tamam. Hadi arabalarımıza yer yapalım. Sökelim önce bunu. Bir sürü parça olsun. Ayrı ayrı olsun.
Hı hı.
Hı hı. Oo, çok güçlüsün. Oo, süper. Çok mu yoruldun? Biraz ara verelim mi?
Anne der, o nerede?
Buradayım ya, oynuyoruz işte. Hem de seni çekiyorum ben. <clears throat> Hı.
Ben basit yapıyorum.
Tamam, başka kule yapacağım. Ben sana yardım edeyim bak, bunları vereyim böyle. Burada da var. Burada da var. Oo, bir sürü parça var ya Eda. Ne kadar çokmuş. Bunlarla kocaman kule yapabilirsin. Hı, evet, sağlam olması çok önemli değil mi Eda? <laughs> Evet, dayanıklı mı diye bakıyoruz, test ediyoruz şu an değil mi?
Ne oldu? Ne unuttun? Düşünüyor musun sağlam mı diye?
Çekeceğim.
Çıkartacağım olmadı mı? Hadi bir bay bay yap. Görüşürüz de bakalım bize bir.
Anne yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağıyor bugün. Bugün bereket yağıyor inşallah.
Evet.